Oyunlarda bazen inanılmaz detaylara denk gelebiliyoruz. Özellikle RDR2 gibi yapımlarda aklınızı çıkaracak detaylar bulmaya devam ediyor. Bunlardan 10 tanesine gelin bakalım. RDR2'nin aşırı detaylı NPC'leriyle başlayalım. Bugün oyun oynarken hala her yerinde inanılmaz detaylara denk gelmek mümkün. Eğer New Hanover'daki Central Union Railroad'a giderseniz tren rayları üzerinde çalışan işçilerle karşılaşacaksınız. Buradaki en ilginç detaylardan bir tanesi işçilerin gerçekten de rayları yapıyor olması. Eğer yakınlaşırsak gerçekten de raylarda ilerleme kaydettiklerini görebilirsiniz. Normalde oyunlarda yapıyormuş gibi gözükürler ama burada işlerini bitirip hiç durmadan bir sonrakine geçerek rayları yapıyorlar gerçekten de. God of War Ragnarok'ta Spartan Rage'i açtığınız zaman fark etmemiş olabileceğiniz bir şey var. Yapımcıların ne kadar detaylı yaptığına şaşıracaksınız. Spartan Rage açıldığında tek fark ettiğiniz şey parlama ve ışık efekti olabilir. Ama yakınlaşırsanız Kratos'un kaslarını ve damarlarının ne kadar belirgin olduğunu görürsünüz. Durdurup bakmazsanız fark etmesi zor bir detay ama yine de güzel. Modern Warfare 2'de baya bir detay var. Öncelikle her silah mermi değiştirme şekli farklı ve mermileri değiştirirken silahta ne kadar mermi olduğunu görebiliyorsunuz. Bu olay her silahta da farklı. Silahların içinde biraz mermi varken ve tamamen boşken değişme animasyonları da farklı oluyor. Revolver'ın tek başına 5 farklı silah değiştirme animasyonu var. Last of Us Part 1'de insanları ve efektlere tutup kalkan olarak kullanabiliyorsunuz. Normalde bir zombiyi boynunu kırmak için tutarsınız. Diğer efektlere tutup başka efektlere karşı kullanmak ise işe yaramaz. Zaten savaş anında tutmak oldukça zordur. Clicker'lara karşı kendinizi savunmazsanız tek atıyorlar. Ama enfekte bir düşman tutarsanız Clicker sizin yerinize enfekteyi ısırıyor. Çok nadir ve inanılmaz bir detay bence. Sleeping Dogs'taki ilginç araba detayına bakalım. Bu aralar biraz yaşlandığını belli eden bir oyun olsa da arabalarla ilginç şeyler yapabileceğiniz bu oyunda çok iyi bir detay var. Çoğu oyunda arabanızı diğer arabanın yanına park edip kapısını bloklayınca karakterimiz öbür tarafa doğru kayıp kapıdan çıkıyor. Eğer iki kapıyı birden bloklarsanız karakterimiz kapıları zorlamak yerine ön camı kırıp çıkıyor. O da değişik bir detay. İnanılmaz gözüken oyunlardan biri Ghost of Tsushima'ya gelelim. Görselliği harika olduğu gibi görsel detayları da ayrı ayrı çok iyi. Yaprakların uçuşu, rüzgar ve deniz gerçekten canlı. Bunlar bir araya geldiği zaman da aşırı detaylılar. Yapraklar uçarak suyun üzerine gelip yüzüyor ve daha iyi gözüküyorlar. Çoğu oyundaki gibi suya düşüp kaybolmak yerine yüzmeye başlayan yapraklar var. Sesleri de oldukça iyi. Red Dead Redemption 2'ye geri dönelim. Hala detaylar bulunmaya devam ediyor. Şehrin ortasında bir çam var ve onu ateş edebiliyorsunuz. Beklendiği gibi ses çıkarıp herkesi rahatsız ediyor. Eğer gece çalarsanız uyumaya çalışan insanları aşırı rahatsız edebilir ve farklı tepkiler alabilirsiniz. Horizon Forbidden West'te makinelerin parçalarını savaşırken kırabiliyorsunuz. Shellwalker'larda bu olay farklı işliyor. Normalde savaşırken bir şey yok ama sizi görmüyorken vurursanız kafaları karışıyor ve bir tanesi gelip tekrar konteyneri sırtlıyor. Normalde göremeyeceğiniz nadir bir detay bu da. Gran Turismo 7 iyi araç detayları ve yollar dışında gökyüzünde oldukça dikkate alıyor. Biz oyun oynarken pek fark etmezsek ve umursamasak da gidişatımıza göre yıldızlar ve gökyüzü de hareket ediyor. Yıldızların ve gezegenlerin konumu detaylı hazırlanmış. Ne kadar takarsınız bilmiyorum ama gerçekçilik hissini biraz destekliyor. Hitman Trilogy'deki tırmıkları silah olarak kullanma detayına gelelim son olarak. Hitman oyunlarında alacağınız rastgele eşyayla oyununuzu şekillendirebiliyorsunuz. Tırmık bulup insanların kafasına vurabilirsiniz. Ama yere atarsanız bu komik görüntü karşımıza çıkıyor. Komik ve eğlenceli bir detay olmuş. Bonus olarak Ghostwire Tokyo'daki fark edilmesi zor yağmur detayına bakın. Yağmur normal yağmıyor çünkü yağmur damlaları yerine Çin alfabesinden harfler yağıyor. Gerçekten fark etmesi zor bir detay.